Merhabalar Boğa Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Videomuza başlamadan hemen önce sizler için şuradan melek kartı seçeceğim. Kartlarımın enerjisine oldukça güveniyorum. Bakalım melekler neyi bilmenizi istiyorlar ve istedikleri bu şeyde size nasıl bir yol gösterecekler. Ben kartlarınızı karıştırırken dilerseniz sizler de kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olabilirseniz ve bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, kartlarımı şöyle bir karıştırdım. Bakalım melekler neyi bilmenizi istiyor. Evet. Kartınızı hemen şöyle şuraya bırakıyorum. Evet dostlarım, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanımı kaldırıyorum. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanınıza göz atabilirsiniz. Bakalım sizin için bugünlerde neler var. Ne kadar dibi ferah görünse de e, kendi içinizde halledemediğiniz problemlerinizin olduğunu görüyorum. E, bunları Bunları içinizde bitirerek aslında hiç tepki verilmeyecek şeylerde bile patlamalar yaşayacak, haklıyken haksız duruma düşeceksiniz. Ee, içine dökeceğin, içinize dökebileceğiniz bir arkadaşınızın varlığı sizi bu konuda rahatlatacak. Bir de hanenize ışık hızıyla gelecek, sıkıntılarınızın bir kısmını atmanıza yarayacak temiz bir haberiniz olduğunu görüyorum. Hemen şöyle bir devamında neler var? Şöyle bir bakalım. Dostlarım, e, şurada gizlilikle tasvir edilen e, bir asma kilit görüyorum. Bu kilidi sıraya dizilmiş bir grup insan elden ele dolaştırıyor. Sıradakilerden büyük bir kısmın eline geçmiyor bu kilit ama birkaç kişi aralarında çevirip duruyorlar. Bu insanlar sizin hayatınızda yeri olan arkadaşlarınızı, dostlarınızı temsil ediyor. Ortada dolanan kilit ise aralarında birkaç kişinin sizden bir şeyler gizlediklerini gösteriyor sevgili Boğa burcu dostlarım.
Evet. Aslında bu şu anlama geliyor ki dostlarım, etrafınızda sandığınız herkes güvenilir değil. Kimse e, göründüğü gibi değil. Bu kişiler de yakın zamanda kendilerini belli edecekler diye görünüyor sevgili dostlarım. Şurada e, bir kalp görüyorum dostlarım. Aslında bu kalp, kalp ama böyle belirgin bir şekilde, bakar mısınız? Şurada iki kişi ve önünde kalp. Sanki böyle bir e, barikatın arkasında iki kişi görüyorum. Bu evliyseniz eşiniz ya da çok sevdiğiniz, güvendiğiniz birileri de olabilir. Böyle e, bir barikatın ardında iki kişi görüyorum. Üstünden zıplayarak geçeceğinizi biliyorum. Bu sizin e, fazla çaba göstermeden bir şekilde kazancınızın artacağını ve işlerinizin yolunda gideceğini işaret ediyor. Diğer taraftan da ev hayatınıza müdahale etmeye çalışan kişilerden e, sıkılabileceğinizi görüyorum. Ve bu kişilerden uzaklaşacaksınız sevgili dostlarım. Hatta e, farklı şehirlerde olmak için planlar bile yapabileceğinizi burada görüyorum. Ama dediğim gibi şu asma kilit e, noktasına çok dikkat edin. Bakar mısınız? Çevrede herkes bu asma kilidi elden ele elden ele dolaştırıyor. Ama neyse ki siz kendinizi e, bir koruma haline almışsınız. İki kişi bir barikatın üstünden zıplıyorsunuz. Her şey <clears throat> bu barikat aslında size maddi anlamda da çok şey getiriyor ama her şey dilerim istediğiniz gibi olur. Kendinizi korumaya devam edin sevgili dostlarım. Şurada bir leylek gibi bir figürümüz çıkmış. Ee, bebek haberi üç ya da beş vakte kadar. Şurada kocaman üç ya da beş gibi bir şey görüyorum. Ee, üç beş vakte kadar bir bebek haberi yakınlarınızdan, eğer sizin böyle bir düşünceniz varsa size bir bebek haberi, yakınlarınızdan bir bebek haberi görünüyor sevgili Boğa burcu dostlarım. Evet, şöyle biraz daha bakalım. Onun dışında şurada gözleri görüyorum artık. Böyle gözler nokta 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 olmuş. Belki e, sizin bu aklınızdaki karmaşıklığın sebebi de size değen bu nazarlar, e, bu sıkıntı, stresler diyebilirim. Evet.
Bu arada dostlarım, arkadaşlarınızın arasında da şurada bir gruplaşma olduğunu görüyorum. Bakar mısınız? Hatta bir tanesi artık böyle kuyruklu bir, bir surete bölünmüş. Başkalarını da gruplaştıran biri. Siz de şurada ne kadar yalnız ve tek başınıza görünüyorsunuz. Ama e, bu durum sizin için sıkıntılı görünse de aslında e, sizin için çok faydalı bir sürece yol açacak sevgili Boğa burcu dostlarım. Umarım e, güzellikler sizinle olur. Kendinize bu aralar bazı konularda dikkat edin. Kafa karmaşıklığınızdan da bir an önce kurtulmanın yollarını arayın. Şöyle tabağınıza da bakalım. Evet. Bir şeyler dilemişsiniz. Fincanımı kaldırırken bir an olmayacağına inanacaksınız ama onun ardından bir anda tam olmadı derken bu dileğiniz gerçekleşecek. Şurada da e, bir konuda yeni bir dilek daha dilemek istediğinizi görüyorum. Ama bu dileyeceğiniz şeyden siz bile emin değilsiniz. Acaba bu olsun mu olmasın mı tarzında kalmışsınız. Ama şu dileğiniz tam olmadı dediğiniz anda olacak. Evet. Şurada e, bakar mısınız, kısık kısık gözler falan takip edilebiliyorsunuz bu aralar. Sizi takip eden, sizi uzaktan uzağa izleyen, hatta hanenizi uzaktan uzağa izleyen birileri olduğunu görüyorum. Sevgili dostlarım, şurada hanenizde e, birisinin çokça dua ettiğini görüyorum. Bir şeylerin olmasını isteyen, hane içinde herkese dua eden birileri var. Bu kişi e, dualarını size etmekte iyi yapıyor. Şurada hane içerisinde <clears throat> bir kalp çıkmış. Hane içerisinde bir kişi e, dışarıdan böyle bir düşmanın esiri altındaki gibi bir durum söz konusu olmuş burada. Ama bu kalbin arkası aydınlık, ferah. Burada bir bakar mısınız, yılan gibi böyle, böyle hatta haneyi böyle bütünüyle sarmak isteyen bir düşman hane içinde bir kişinin bir kişinin kalbini ele geçirmeye çalışıyor, sıkmaya çalışıyor ama başaramayacak çünkü kalbin arkası haliyle temiz görünüyor. Ee, şurada e, Bir çatı figürü var. Ve onun arkasında da duran böyle e, böyle şapka, şöyle önünde beyaz bir suret. Yani çok affedersiniz, burada böyle büyücü, cadı gibi birisi böyle hane hayatınıza böyle sürekli taşınmakla alakalı bir vesvese veriyor ama şu aralar böyle bir düşünceniz olmadığını görüyorum. Acaba komşularınız ya da yakın çevrenizden rahatsızlık duyup taşınmak zorunda mı kalacaksınız gibi bir durum söz konusu. Ee, bu kişinin adını da F ya da R harfi görüyorum. Eğer F harfi ise ters olarak görüyorum. Oldukça da sinsi birisi gibi görünüyor bu. Allah hayretsin diyelim sevgili Boğa burcu dostlarım. Onun dışında e, şurada ardı ardına keyifli haberler alacağınızı görüyorum. Bu haberlerin bir tanesi çok uzaklardan bir yerden gelecek. Bir tanesinde yakın zaman içinde yakınlardan alabileceğiniz bir haber olarak görüyorum sevgili dostlarım. Onun dışında şurada hane içinde e, ikiye bölünmüş iki üç ayrı da sıkıntınızın da olduğunu görüyorum. Umarım her şey sizler için hayırlısıyla sonuçlanır. Dilerseniz meleklerimizin mesajı da neymiş ona da şöyle bir bakalım. Ama videomu sonlandırdıktan hemen sonra sıkıntılarınızın su gibi hızlı akıp gitmesi dileğiyle fincanınızı mutlaka yıkayacağım. Şöyle bir kartınıza bakalım meleklerimizin size mesajı nedir diye. Melekler size kulak çakraları kartını göndermiş. Şuradaki yazıyı okuduktan sonra hemen onu da bir açmış olayım ne demek diye. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları demiş melekler size. Burada aslında melekler size bu kartı neden gönderdi dostlarım? Bu kartı melekler e, tam anlamıyla aslında dikkatinizi çekmeye çalıştığı için aldınız. Sürekli içinizde ettiğiniz bir takım dualarınız var sizlerin ve melekler artık dualarınızı duyduğunuzu sizlere bildiriyor. Ee, bu dualarınızla ilgili en uygun adımı atabilirsiniz diye size bilgi ve talimat melekler en kısa zamanda verecekler. Hatta vermeye bile başladılar ama siz hızlı hayatın içinde bir türlü bu talimatları duyamıyor olabilirsiniz.
Ee, o yüzden bu aralar meleklerin mesajınız, mesajlarını değişik biçimlerde duyabilirsiniz. Örneğin e, böyle tekrarlanan bir şarkı duyarsınız. Bir otobüse binersiniz, bir şarkı duydunuz. Radyoyu açtınız, bir şarkı duydunuz. Hayır Allah ne oldu dersiniz. Hayır olsun dersiniz. E, telefonunuzda şöyle bir gezindiniz. Aynı şarkı karşınıza çıktı. Hiçbir şeyin tesadüf olduğunu düşünmeyin. Bir şey sürekli size geliyorsa o şeyin neden geldiğini düşünün ve içinde duyduğunuz seslere, tizlere, her şeye pür dikkat dikkat edin. Mutlaka size oradan meleklerden bir mesaj vardır dostlarım. Bunu sadece e, şarkı anlamında da düşünmeyin. Bu tekrar eden bir konuşma da olabilir. Ya da hiç ummadığınız anda karşınızda bir cümle duyarsınız. Ya da bir cümle duyarsınız, ne anlama geldiğini bilmezsiniz ama o cümleyi araştırırken size böyle çok farklı bir hissiyat verir, gelir ya. İşte meleklerin mesajı tam olarak burada devreye geliyor dostlarım. Hatta rüyalarınızda duyduğunuz ya da duyduğunuzu sandığınız seslere de dikkat edin. Çünkü bu aralar o kadar çok bir şeyler için dua etmişsiniz ki melekler artık size mesaj verecek. Onun için de bugün bu kart size geldi. Bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Baş meleğimiz Mikail'den bu konuda size yardımcı olmasını isteyebilirsiniz. Bunun için de tabii her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya. Onun için de her duanın bir şekli var. Baş meleğimiz Mikail'e şunları rahatsız edilmeyeceğiniz bir yerde söyleyin. Baş melek Mikail, şimdi senden fiziksel kulaklarımda veya kulak çakralarımdaki her düşük enerjiyi boşaltmanı ve temizlemeni rica ediyorum. Sevginin ve meleklerin sesini duyma yeteneğimde açıklığa karşılık bugüne kadar duyduğum acı verici her şeyi bırakmaya hazırım. Bunu söyleyin ki önce hani derler ya kulaklarınızın pasını bir silin. İşte sizler de önce kulakların pasını bir silin. Ondan sonra duyduklarınıza, gördüklerinize çok dikkat edin. Meleklerinizin mesajınızı yakalayın dostlarım. Bugünlük benden bu kadardı. Meleklerin yanınızda olduğunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.